Merhaba, ben Doktor Özge Ergün, plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere yüz germe ameliyatından bahsedeceğim. Yaş alma ile birlikte yer çekimi etkisiyle, yaşlanmanın etkileriyle genelde yüzümüzde aşağı doğru bir hareket olmaktadır. Yüz germe ameliyatlarında amacımız bu hareketi geriye döndürmektir. Günümüzde daha çok vertikal teknikleri, yani yer çekiminin tersi yönünde hareketleri genelde tercih etmekteyiz. Daha çok kısa izli teknikleri tercih etmekteyiz. Bu izler favori bölgesinde ve e, kulak önünde yerleştirilmektedir. İşlem genel anestezi altında gerçekleştirilmekte, yaklaşık üç saat kadar sürmektedir. Hastanın durumuna bağlı olarak bir gün hastanede kalmasını önermekteyiz. Yüz bölgesi işlemi olduğu için e, genelde iyileşme çok hızlı olmaktadır. Hasta yedi gün içinde normal hayata dönebilmektedir. Tabii ki operasyon bölgesinde minimal şişlikler, ödem olabilmektedir. Kullandığımız dikişler iç dikiş olduğu için herhangi bir dikiş alma gibi bir sıkıntısı olmamaktadır. Aynı zamanda göz kapakları, alt ve üst göz kapağı estetiklerinde beraber yapmak zorundayız. Çünkü yüz germe işlemi genel olarak değerlendirilmesi gereken bir işlemdir. yedinci günün sonunda hasta normal hayata dönebilmektedir. Sadece iz bölgelerini güneşten koruması, önerdiğimiz masajları yapmasını tavsiye etmekteyiz. Sonucu görmemiz yaklaşık ile iki ile dört ay arasında değişmektedir. Her ne kadar yüz germe ameliyatları hastayı tedirgin etse de anatomik yapılara, fonksiyona herhangi bir zararı olmayan, özellikle iyi ellerde yapıldığında hiçbir zararı olmayan uygulamalardır ve yaklaşık olarak on on beş yaş hastanın görüntüsünü geri atmaktadır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.